Gazlayabilmek için.
Bunu ben de verdim kanka, merak etme.
Aa!
İlk kaza yapan gay. <laughs> Çarptın! Çarptın! Gay, gay misin?
Değil mi? Gay miyiz elhamdülillah.
İlk kaza yapan gay misin? Değildim ben kaza yaptım. Farkındasın değil mi?
Ya yok lan, sen onu gördün de dedin kanka.
Vallahi öldüm. Allah aşkına sana bakmıyordum kanka. İlk kaza yapan gay dedim, o sonra kaza yaptım.
Ben tam çarptım, çarptım o sırada dedin yani. Çarptım şöyle oldu bak.
Ama vallahi bak o sırada değil mi?
Böyle oldum dedin ki ilk kaza yapan gay. Sonra döndüğünde kaza yapmıştım.
Ne kaza kaza ben sonra yanına giyecektim. Yani makasa giyecektim. Kaza ya, ya, yapamam yapmam emin değildim, o yüzden şey dedim. Öyle bir şey dedim.
Elektrik çarpmış olması lazımdı.
<laughs> Sonra kabinleydim.